Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videom olacak. Ve video başlamadan önce o kadar güldüm ki kendimi e, tutamadım. Onun için de neyse, şimdi kuzenim bana sorular soracak. Başla bakalım.
İsmin ne?
Nil
Soyadın ne?
Aral.
S- e, kaç yaşındasın?
sekiz.
Kaçıncı sınıfa başladın?
üç.
Ee, düşünüyorum şu an soru e, daha önceden planlamadığımız için. En sevdiğin renk ne?
Siyah.
Ne tarz aktivitelerden hoşlanıyorsun?
Jimnastik ve boyama.
Yap, e, yaptığın jimnastik dışında başka bir spor var mı?
Evet, voleybol.
Peki. Oyun oynamayı seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
En sevdiğin çizgi film?
Phineas ve Ferb. Görüşürüz arkadaşlar.